Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Türkiye'de koronavirüsten ölümlerin resmi sayılardan çok daha fazla olduğu belirtiliyor.
Şimdi toplum sağlığı önemli.
Bok görmüş sinek gibi atlayıp duruyorsunuz dışarılara.
Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da?
Falan peçete taşıyoruz yanımızda.
Valla virüs bize bulaşmaz. Türk insanı virüs bulaşmaz kolay kolay.
Kelle paça koronavirüsünü önler.
Eldiven daha zararlı, maske de zararlı.
65 yaş ve üzeri olanlarla evden çıkmaları yasaklandı.
Amcacım yaş kaç dışarıda geziyorsunuz?
Ben hastaneye geldim, otobüse binip eve gideceğim.
Nereden biliyorsun olup olmadığını?
Ben de maske takıyorum. Olabilir böyle şeyler.
Ama yasak.
De maske üreten ve stokçuluk yapanları böyle uyardı.
Yarın fabrikalarda yapıyoruz.
Ama beni bu virüs öldürmez. Beni senin bu düzenin öldürür.
Doktorlar telaş içinde. Hastaları kurtarmak için gece gündüz demeden canla başla çalışıyorlar.
Risk grubundasınız.
Bir şey hissetmiyorum yani.
Biz bütün önlemleri gerçekten almış durumdayız. Yani umudumuz bizim...
Her sene bir oyun çıkıyor. Allah sonumuzu hayra getirir.
İnşallah ilk beni götürür.
Ya gitme, söz veriyorum. Çayımı verin şimdi.
Koronavirüsten daha beter.
Sağlıkçılarımızın verdiği mücadele her türlü alkışın üstündedir. Kendilerini saygıyla selamlıyoruz.